Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle beraber teker teker çekeceğim. Benim şüphelendiğim yerlerde teker teker çekeceğiz birikim yeri bulana kadar. Şimdi az önce oradan şüphelendik. Bir önceki videoyu söylemiştim. Oradan şüphelendik. Oradan alacağım. Çünkü muhtemelen bu dereyi çok yüksek oluyordur. Şu anda çünkü yazdayız. Daha kışa geçmedik. Evet ama havalar soğuk olabilir. Ama yükselmiştir yani diye düşünüyorum. Oralar kalmış. Altın olsa bile o taşların oralarda kalmış olabilir. Bir de şu ağacın dibinden şüphelendim. Bakın. Şuradan veya şu dalların arasında aslında vardı da çok uğraştırır. Veya şuradan topraktan mesela alabilirsek. Bir bakalım ha. Bakalım tane tane. Tane tane şey yapacağız. Niye durdum biliyor musunuz? Çünkü az önce mantar toplayan iki tane adam vardı. Sormuşlar işte sen ne yapıyorsun diye. Ben dedim siz ne yapıyorsunuz dedim. Önce ben de sordum. Biz mantar topluyoruz dedi. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Ben de dedim ki ben de mantar topluyorum dedim yalanla. Çünkü tek başıma geldim. Arkadaşlar birikim yer tespit edene kadar hep tek başıma geleceğim. Bakalım kamera buradan düşmesin de. Çünkü uzak kalacağım biraz, kurtaramam kamerayı. O yüzden biraz daha şöyle yapayım. Tamam. Ben oradan bir gideyim alayım. Geleyim buraya.
Çok az toprak aldım. Çok az toprak aldım ama yine aynı yerde eleme yapacağım. Ah. Aslında bu iki kişi adamı görmeseydik iyiydi. Da işte ister istemez adam tek başına kalınca korkuyor yani. Bir de az önce çıktığı altınlar aynı yere açtım, tekrar kazıdım. Verimli olmadı, bir tane bile çıkmadı ya. Yani işte o yüzden benim huzurum bozuluyor. Böyle alıyorum bir yerden çıkıyor, ondan sonra çıkmıyor. Veya alıyorsun hiç çıkmıyor. Tabii ki kolay iş değil arkadaşlar. Ama siz nasıl işe gidiyorsunuz arkadaşlar? Para kazanmanın derdindesiniz. Ben de işte bu işi yapıyorum. Ben de buraya gelmezsem, burada arama yapmazsam ben de aç kalıyorum. Su dokunamıyorum. Suyu çok felaket soğuk. Ha? Kıpkırmızı ellerim. Öyle para kazanmak işte kolay değil.
Ama arkadaşlar hayatım değişti. <clears throat> Artık fabrikaya gidip gelmiyorum ya. Çünkü biz robot gibi olmuşuz, robot. İşe gidiyorsun. 8-6 çalışıyordum ben. 8-6'ya kadar çalışıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun eve. Yemek yiyorsun, yatıyorsun veya işte telefondan takılıyorsun. Biraz oyun oynuyorsun. Yatıyorsun tekrar. Neyse hafta sonu oluyor. Gidiyorsun yemeği yiyorsun. Akşam yemeği dışarıda yiyorsun veya parka gidiyorsun. Böyle başka bir şey yaptığımız yok. Yani eve git gel, evin kirasını ödüyorsun. Sağa sola geziyorsun, tamam. Yani başka bir şeyin yok, verimin yok. Ben de bıktım. Fırından da bıktım. O yüzden arkadaşlar kendi hayatınız, kendi geleceğiniz kendiniz seçin. Başkalarına izin vermeyin. Ölmüşüz ya biz. Vallahi ben ölmüşüm dedim. Ya git gel fabrika, başka işe gidiyorsun. İşten geliyorsun, başka hiçbir şey yapmıyorsun. Azıcık daha alalım toprak. Ama şu anda hayatımdan memnunum arkadaşlar. En azından kendi ekmeğimi kendi kazanıyorum. Fabrikaya gitmem gerek yok. Başka yerlerde gitmem gerek yok. Bismillah diyelim. Arkadaşım biri Bismillah neden diyorsun abi diyor. Ya neden demeyeyim ki ben ya? Bismillah bereketi çoğaltır arkadaşlar. Evet bakın Bismillah dedik. Allah şükürler olsun. Bir tane çıktı. Ha bu arada bu benim kaçıncı panım? Yanlış hatırlamıyorsam bu kaçıncı panım biliyor musunuz? Bu aşağı yukarı 25. 25. pandan sonra, bakın 25 pandan sonra samimi söylüyorum. Bu üçüncü altını buluyorum ama yalnız bu panın içinde bakın şimdi bu altın. Bakın şöyle göstereyim. Bu altın şura. Ama bu da dipteydi. Bu da bakıra benziyor. Su değil ha. Şey değil, taş değil. Bu taş değil. Bakın arkası siyah.
Ne olduğunu bilmiyorum. Parlıyor. Hem de dipteydi ama ne? Bilmiyorum. Altına benziyor ama bu büyüklükte altın olma ihtimali yok. Şurası da siyah. Neyse. Biz bunu en iyisi götürelim. Biz en iyisi götürelim. Evet. Tekrar göstereyim. En iyisini biz bunu götürelim, bakalım incelemesini yaparız. Altın mı değil mi? Altın şu. Altın rengi biraz daha sarı olur. Evet. Evet arkadaşlar, sizinle beraber şüphelendiğim yerleri teker teker çekeceğim. Şimdi bundan sonra tekrar gideceğiz farklı bir yere veya o bir önceki yere de gidip şey yapacağız. Bakalım hep beraber uğraşacağız. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.